Dostlarım selam. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşımla bir kız için kavga ettik.
Kız Merve bana şu jeti ayarlasana be.
Lan C ne alsam?
Onu ben kendim <laughs> ayarlayacağım.
Oo!
Çok güzelmiş. Aynı senin gibi.
Maşallah kar tanesi kar tanesi. Ya bir yürü gitsene ya. Kızsın oğlum sen. Manyak mısın nesin? İftarı 2 saat önce açmış kız benim diyor.
Videoya geçmeden önce 3 kişiye 1000 VP verdiğimiz çekilişimizin bugün son günü. Ayrıca Atagame'de şu an çok güzel kampanyalar var. En ucuz ve güvenilir VP için açıklamadaki linkten Atagame'e bakabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçebiliriz. Ne alıyorsun? Neon.
Teller neon fena parlıyor.
Tejo mainliyorum. Pardon. <laughs>
Hangi şehirdesin abi? Yürümeyin birbirinize be.
Lux Artvin. Neydi bu şey mi? Otobüs markası mı?
Kamil Koç. <laughs> Oo.
Merhabalar.
Evet. Kapat artık şu füze ekranı da.
İkinci ekrana kaydı şey.
İh.
Mouse ikinci ekrana kaydı.
2A var.
Yemin et.
Oo! Harbiden lüks bir Artvin'miş.
<laughs> Salak. Selam Jet.
Selam. Ne haber?
Abi Mroxsi videoları böyle oluyor, böyle çıkıyor
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
işte.
Gerçekten lüks bir Artvinlisin.
Çok.
Lan benim lafım o! Gruptan aynısını dedim.
Grupta değiliz ya.
Ben de Artvinliyim bu arada ya.
Ne yalancı bir insansın ya.
<laughs> Çekimde bile VIP yazıyor.
Ben de Artvinliyim bu arada. Şavşat. Aynı köyden çıkmayalım. <laughs>
Ben Artvinli değilim ama.
Tamam, nereliysen oralıyım ben. <laughs>
Kendini komik sanıyor galiba.
Kes lan.
Sanırım.
Tejo abla. Fantomda ne var?
Oyuncak Phantom.
Atar mısın? Lan C ne alsam?
Kız Merve bana şu jeti ayarlasana be.
<laughs> Salak, ben nasıl ayarlayayım?
Bilmiyorum, yap bir şeyler, iyi anlaşıyor.
Uf Chamber ne güzel vurdun adamı.
<laughs> Oy. Kanka sorsan nerede oturuyor?
Ya <laughs> salak mısın oğlum, yürü git.
Şimdi...
Onu ben kendim <laughs> ayarlayacağım.
Oo! Lan götü yiyorsa burayı da koy <laughs> bize ya.
Çok güzelmiş. Aynı senin gibi.
Maşallah kar tanesi kar tanesi. Ya bir yürü gitsene ya. Kızsın oğlum sen.
Bir şey söyleyeceğim.
Erkek oğlum ne?
Hani benim dediklerim mi daha iyi, ne onu söylediklerim? Sen karar ver Jet.
Senin dediklerin tabii.
Oho, kız kızı tutar zaten salak.
Jet abla. Ben abla
Başkasına sorsan ona.
Sen Jet'in kız olduğunu nereden biliyorsun?
Ne?
ben nasıl söylüyorum?
Havlıyor mu diyeyim?
Havlayan bir kişi var, o da sensin. Bunu biliyorsun.
Ya bir yürü git Allah aşkına ya. İnsanlar var şimdi burada. Bak takımda iki kız var diye body atamıyor. <laughs>
Benden de 50 yemişler.
Oo.
Erkek ya.
Bir ya.
Şöyle yavaştan bir girelim.
Adam al. Nereye geldi?
Evet bizim base'e.
Çak mıçak açıyor ya.
Helal lan ya.
Oy çok iyi.
Of.
Son adamı
Al al.
Sol, sol, sol,
vuramazsan alıyorum insta'yı.
Al hesabı, al al al.
sol.
Sağ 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 sol sağ sol orta ön arka.
Sağ sol orta.
Nereye bakıyorsun lan?
Arkanda bizim base tarafına gitsene.
Arka.
Sağ çamurluk, çamurlukta adam.
Kaya. Şimdi sola git, sola git buradan. Sola git dön. Tamam bu. Allah belanı vermesin. Bu ne? Allah belanı vermesin.
Oo. Bacağına sık.
O.
Bir tane bacağına.
Pişman oldum. Bir daha. Allah maşallah.
Ah be. Enti. Ne konuşuyorsunuz ya?
İki tane veledi zina saçma sapan infolar veriyor çünkü.
Doğru.
Lan ikinci veledi zina kim?
Sen
Çamurluk derim.
Sağ çamurluk dedim, ne dedim sanki?
Araba tarifi ediyor sanki. Konuşamadım senin yüzünden amına koyayım.
Konuşamazsın tabii abi.
Ah.
<laughs> bu çocuk niye böyle salak salak tepkiler veriyor?
Öleceğim.
Tam gaz tayfa komedi. Oy!
O tepkiyi dıştan mı verdin?
Biraz gaza gelsin. Bok gibi vuruştu ama yine de.
Sana veledül zina dedi diye kendini ispatlamaya mı çalışıyorsun?
Onu niye böyle diyorsun? Diğer tamam veledi zina çocuk 15-16 yaşında da ben ne alaka oğlum? Gerizekalıya bak kanka, bu erkekler arasında çok sık yaşanan bir şey. Bunun adına diğerini aşağı çekerek yaklaşma diyoruz. Çok hoş görülmeyen ve yasaklı bir taktiktir. Bu adam yaptı şimdi mesela.
E siz niye onu aşağı çek? Kız zaten benim farkındaysan şu anda.
Ya yürü git kanka ya. Manyak mısınız? İftarı 2 saat önce açmış kız benim diyor.
Kız benim. Ayık ol.
Sen Reyna vur. Hesabım senindir.
E senin hesabını ne yapayım? Başka bir şey öner.
Bak içinde daha 7 MVP var. Oy, veriyorum hesabı yaz.
Tamam. Helal, elinize sağlık. En çok da senin eline sağlık Jet.
Oo, oo, oo.
O kadar da değil.
Sage. A rampaya duvar kur.
No Turkish, no Turkish.
Okey.
English if you want.
Okey.
Drop, drop, drop.
Ya sen Türksün.
Bizi bizi. Helal reis.
Yo, spawn, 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 spawn.
Bu Türktür ha. Jet. Jet.
Hello, hello.
Where are you from?
Arab, Arab. I'm from Saudi Arabia.
Bu ki bu Türkiye'de yaşıyor.
You ask me in English and now you're talking Turkish. I don't get you.
Türkiye cennet.
Turk, what? What do you mean?
Sen Türk sana.
No, no Turkish, no Turkish. Don't understand you.
Beni nasıl anladın?
No, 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 no.
Arkaya gel.
What bro?
Türk mü diyorsun?
Jet. Jet gel buraya. Türk Türk. Ben yakaladım. Jet gel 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 gel. Türk müsün?
Dur ben İngilizce konuşmayı biliyorum. Jet, how are you?
İsmini sor, ismini sor ne o?
Adam Arap, Arap. Değildi.
What's your name, bitch?
<laughs> Niye adama bitch dedin?
Oh.
Jet.
Bro.
Jet you bitch.
Oğul sus.
Ne o, nereden öğrendin İngilizceyi?
Valla valla kendi kendime öğrendim.
Bayağı iyi biliyorsun ama.
Harbiden biliyorum ha burada. Sana da öğreteyim.
Öğret.
Jet, bot, botsun bot.
What's your from diyeceksin. What's your from?
What's your name?
What's your from?
Mo.
Şaka yapıyorsun sen. Çok zeki bir insansın.
Eyvallah eyvallah.
Ben niye 0 kill aldım ya? Kıza da rezil olduk ama.
Sinirli ya.
Sağ mı gelecek, sol mu?
Ha.
Bak tam döneceğim. Gelecek şimdi ya. Sol geldi.
Helal lan.
Nice.
Aa
Thank you,
Helal helal.
konuştu.
thank you. <laughs>